Hepinize merhaba arkadaşlar. Miray T V kanalına hoş geldiniz. Bugün sizinle Deniz Kızı bebeğim Ariel'ı açılış yapacağız. İlk arkasından incelemeye başlayalım. Ne türleri varmış. Şu an ben Ariel'ı aldım bu. Rapunzel varmış. Rapunzel'i almışlardı gittiğimde. Moana'yı da almışlardı gittiğimde. Bunu da almışlardı. Uyan Güzel'i de almışlardı. Şurada zaten bir şeyler yazıyor ama okuma yazmam yok. O yüzden okuyamıyorum. Ama ben şuradaki farkı anlayamadım arkadaşlar. Çünkü burada çatalla saçını tarıyor. Çatalla. Ay. Özür dilerim arkadaşlar. Telefon düştü birkaç saniyeliğine. Özür dilerim hepinize. Ama buradaki parıltılar var. Bir de şurada ayakkabıları var.
Şimdi açılışa geçebiliriz.
Böyle, böyle ayakkabı.
Şimdi açılışa geçebiliriz.
Açılışını yapacağız. Böyle eteği var. Böyle tatlıdan bir üstü var. Tacı var. Güzel bir saçı var. Böyle de gülümsemesi var. Şimdi açılışını yapacağım. Nereden açacağım bunu? Nereden açacağım? Yanımda kimler var? Babam var. Annem işten geldi.
Yeter, yardım edeyim mi?
Yardım et.
Önce bunu şuradan açacağız.
Nereden açacağız? Oradan mı? Şimdi açıyor arkadaşlar bana. Miray T V kanalına abone olmayı unutmayın. Ay. Şurada bakın. Bebek koşuyor. Arkadaşlar dokununca bir his geliyor kendine, ayakkabılarına, şeyler. Eteğine dokununca güzel bir
Şimdi, şimdi şunları kes şeyleri. O tutan şeyler.
baba şeyine dokununca, eteğine dokununca çok güzel şey his geliyor insana bir.
Hmm.
Kusura bakmayın arkadaşlar, biraz uykum var. O yüzden gözlerim biraz ölecek. Ama nasıl çektim, nasıl yapacağım? Saçları arkadan vardı baba. Saçlarını kesiyor o zaman.
Tamam, o konuda da yardım edeyim. Sen küçüksün, makas kullanamazsın.
Benim küçük makasımı kullanabiliyorum sadece. Bir de okuldaki makasımı kullanabiliyorum.
Hı hı.
Anaokulundaki makasımı kullanabiliyorum bir de. Ama bu büyük makası kullanamıyorum arkadaşlar maalesef.
Bir saniye.
İki göz.
Tekrardan söylüyorum. Bunu havuz yapabilirsin ha. Bak Barbie'nin şöyle su doldururuz. Barbie ondan sonra yatırız. O Barbie'nin kendine özel havuzu oldu, böyle yatırız. Hiç kimse sığamaz ve tek Barbie olur ve ondan sonra bunu oraya suyu döküp yatırırız. Ve Ariel'ın en, dünyanın en güzel yatağı olur. Ariel Pamuk Prenses gibi yatar şurada. Trafikte ışık verir. Say bakalım kaç tane bir, iki, üç. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Saçını kesiyorsun.
Ne yapsın? Çöpleri atalım.
Saçları ne güzel arkadaşlar. Oh my God. Da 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 God, da God, da God, God, God. Kafasını şöyle çevirelim. Böyle çok güzel düz bir kafası oldu. Böyle eteğini çıkardık. Lastikleri de yok arkadaşlar gördüğünüz gibi. Güzel bir eteği var. Şöyle güzel. Neydi bunun? Bu kırmızı saçlı mı? Herhalde kırmızı saçlı.
Evet, Ariel.
Ariel'ımızı açtık. Sonra arkadaşlar artık ben onun yeni oyuncaklarının arasına katılacağım. Dur, ruh gibi çekiyordu. Dur, ruh gibi çekiyordum kamera. Ruh gibi çekiyordum bu kamera. Ama şimdi şey ekranı çıkardık. Şimdi neyi çıkarmıştık baba?
Hı?
Neyi çıkarmıştık şimdi üstünden?
Kutusunu.
Ne?
Kutusunu mu?
Hayır, bu telefonun üstünden neyi çıkartmıştık?
He, koruyucu cam.
Koruyucu camı çıkarttık. Şimdi böyle çok güzel çekiyor arkadaşlar.
Tamam, videoyu sonlandıralım. O zaman bir şeyler söyle.
Videoyu sonlandırıyorum ve tekrar tekrar diyorum. Video abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Ben biraz yeni bebeklerimle oynayacağım. Kapat.